Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugündeki ikinci canlı yayınıma başladım. Öyle her gün takılmaca canlı yayınlar yapıyoruz. Yine iki canlı yayın yapıyorum ben artık yani. Sıkılıyorum. O yüzden canlı yayın yapıyorum. Ha dur, chat vermemişler. Başka bir hesaptan girsem. Ya da chat verilmedi galiba beyler. Daha çok erken de. Allah Allah, verilmemiş. Ben bir F5 atayım. Vermeme sıkıntı değil zaten. Kapataç da yaparız. O hiç sıkıntı değil.
Daha çok erken de.